Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün 5. 6. ve 7. sınıflarımız için sözcükte yapı konumuzdan kök, ek ve gövde kısımlarını inceleyeceğiz. Öncelikle bakın kök dediğimde değil mi? Ağacın kök kısmını da ele alabilirim. En anlamlı küçük parçaya biz ne diyoruz gençler? Kök diyoruz değil mi? Sözcüğün bütünüyle anlam ilişkisi içinde olması gerekir. Diğer kısımlarına gelen bizim nelerimiz? Eklerimiz değil mi? Daha sonra da neye bakıyorum? Sözcüğün anlamı değişiyorsa yapım eki almıştır diyerek gövde kısmına bakıyorum. Ele alalım. Birincisinde kök kısmımıza ne diyorduk? Bir sözcüğün parçalanamayan anlamlı en küçük parçasına biz kök diyorduk değil mi? Bütün ekler çıkartıldıktan sonra sözcüğün geriye kalan bölümüdür yani. Ancak kökteki anlam ile sözcüğün tümündeki anlam arasında bir ilişki olması gerekiyor sevgili gençler. Bunu unutmayalım. Örneğin balkon kelimemizin köküne bakacak olursak öncelikle ne yapıyorduk? B'ye bakıyorduk, herhangi bir kelimem değil, değil mi? A'ya bakıyorum değil, L'ye bakıyorum. Anlamlı bir tane buldum ama en anlamlı küçük parçası kelimenin bütünüyle anlam ilişkisi kurması gerekiyordu. Balkonla bal çok farklı değil mi? O halde kelime köküm bal olamaz. Devam ediyorum. K olamaz. Bakın O olamaz. Balko diye bir kelimem yok çünkü. Balkon. O halde kelimemin kökü neymiş sevgili gençler? Balkon değil mi? Danten de burada neydi bizim? Ayrılma hal ekimizdi diyoruz. Devam edelim. Şimdi kelime köküne bakacak olursak çay ve kitabımız var değil mi? İsim kökü mü, fiil kökü mü, bunlara dikkat ediyoruz gençler. Öncelikle isim köklerimiz nelerdi? Varlıkları, kavramları karşılayan isim veya isim soylu sözcüklerden oluşması gerekiyordu değil mi? Fiil köklerimizde iş, oluş, hareket bildiren köklerimize biz fiil kökü diyorduk. Hocam nasıl ayırt ediyorduk bunları? Makmek mastar ekini getirebiliyorsak fiildi, getiremiyorsak isimdi değil mi gençler? Bunlara dikkat edelim. Hemen kalemimizi alalım. Bakın örneklerimiz gelmeye başlıyor. Kalemimizi aldık. Örneğin çaymak diyebiliyor muyuz gençler? Çaymak diyemiyorum. O halde neymiş? İsim kökümmüş değil mi? Kitapmak diyemiyorum. O halde neyim? Bu da isim köküm. Bakıyorum hemen makmek. Bakın gençler şuradaki kısa çizgim var ya bana. Mekmak mastar ekidir demek istiyor aslında. Okumak getirebiliyor muyum? Getiriyorum değil mi? O halde fiil köküm. Aynı şekilde bakın içmek diyebiliyorum. Makmek getirebiliyorum mastar ekim. O halde bu da neymiş? Fiil köküm diyorum. Arasındaki fark neymiş? Makmek mastar eki almıyorsa isim kökümmüş, alıyorsa fiil kökümmüş sevgili gençler. Geliyorum Diğerine ek diyorum ve kendi başına bir anlamı olmayan, değil mi? Eklendikleri sözcüklerden yeni sözcükler yapan ya da sözcüklere görev ve anlam kazandıran ses birlikleridir diyorum gençler. Eklerimiz kaça ayrılıyordu? İkiye değil mi? Çekim ekleri ve yapım ekleri olmak üzere ikiye ayrılır sevgili gençler. Şimdi bunları incelemeden önce gövdeyi ele alalım. Sözcük köklerine yapım eki getirilerek türetilen kelimelere gövde denir. Örneğin kalemimizi aldık. Şimdi hemen inceliyoruz değil mi? Kömürlük diye bir kelime verdi. Bu şekilde bize ayırmayacak tabii ki de. K'ye bakıyoruz. Herhangi bir kelimem değil, zaten tek bir harften oluşmuş. Ö'ye bakıyorum, olmaz. Köm diye yok, kömü yok, kömür. Şimdi kömürle kömürlük ikisi de bir bağdaştırıcı özelliğim var değil mi? Anlamlı ve en küçük parçamı da ele aldım. O halde köküm kömür. Kömürlük dediğimde bakın gençler, anlamım değişiyor mu? Değişiyor değil mi? O halde yapım eki alıyorsa bundan sonra neye uğrarmış? Gövdeye. Şurası benim kök kısmım. Yapım eki aldıktan sonrası da gövde kısmım diyorum. Örneğin göz kelimemi verecek olursam sevgili gençler. Bakın ya da şöyle diyelim. Gözlükçü diyelim. Değil mi? Kelimemizin kökü hangisi? Göz değil mi? Çok güzel. Gözden sonra gözlük olmuş mu? Olmuş. O halde ne almış? Yapım eki almış. Şimdi bir de diyor ki gözlükçü. Bir yapım eki daha almamış mı? Almış. Yine anlamım değişti değil mi? Göz benim gözüm. Gözlük taktığım alet, eşya diyorum. Gözlükçü dediğimde gözlüğü satan kişiden bahsediyorum. O halde bu bakın yapım eki aldığı kısım gövde. Şu kısmım gövde ama burası neyim? Gövdeden türemiş diyorum sevgili gençler. Bana eğer böyle bir soru soracak olursa aşağıdakilerden hangisi gövdeden türemiştir? Bir yapım eki aldıktan sonra bir tane daha yapım eki alıyorsa o halde gövdeden türemiştir diyeceğim. Şimdi silelim ekranımızı, devam edelim. Şimdi kök, ek ve gövdeyi ele alalım, tekrardan unutmayalım. Bir sözcüğün parçalanamayan en küçük şekline kök diyorduk. Bakın uçak, aynı şekilde gövde kısmını da ele aldım sizler için. Bakıyoruz. İsim kökleri ve fiil kökleri olacak. Devam edecek sevgili gençler ama kalemimizi alalım. Uç köküm, uçak dediğimde kendi başına anlamı olmayıp ama anlam değiştiriyorsam, yani yapım eki alıyorsam o halde ne yapıyorum? Bakın uçak kısmına geliyorum ve sözcük köklerine yapım eki getirilerek de gövdeyi oluşturuyorum değil mi?
Aynı şekilde kitap kökümü ele alalım. Kitapçı diyorum, yapım eki getiriyorum ve kitapçı şeklinde gövde kısmını ele alıyorum. Alkış dediğimde bakın yine aynı şekilde alkışla diye bir kelimem olursa, değil mi? Bize bu şekilde ayırmayacak zaten. Alkış dediğimde bakın kökümü ayırdım. Alkışla dediğimde yapım ekimi getirdim ve alkışlamak, bakın yine şurada eksi gibi duran kısa çizgim var. Demek ki bu fiil köküm değil mi? Alkışlamak diyorum. Gövde kısmını oluşturuyorum. Devam edelim gençler. Bakın kökler kaça ayrılıyordu? İkiyeydi değil mi? Bakın isim köküm ve fiil köküm. Ek kısmım kaça ayrılıyor o halde? Çekim eki ve yapım eki olmak üzere ikiye ayrılır gençler. Gövde kısmımıza da bakarsak isim gövdeleri ve fiil gövdeleri olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Yani en küçük parçamız köktü. Kendi başına anlamı olmayıp yeni anlam türetecek, yani yapım eki alacaksa ekti ve sözcük köklerine yapım eki getirilerek türetiyorsam da gövde kısmını oluşturuyorum. Şunları unutmuyorum gençler. Aşağıdakilerden hangisi kök türü yönünden farklıdır diyorsa isim kökü fiil kökü olanına bakıyorum. Ek yönünden farklıdır diyorsa çekim eki ya da yapım eki almış mı ona bakıyorum. Gövde kısmını soruyorsa da isim gövdesi mi fiil gövdesi mi ona bakıyorum. Şimdi sözcükte yapı dediğimizde gençler üçe ayrılır. Basit sözcük, türemiş sözcük ve birleşik sözcük. Hemen ele alalım. Bakın basit sözcüğümüzde kök durumunda bulunan ya da yalnızca çekim eki alan sözcüklere basit sözcük denir gençler. Çekim eklerimiz kelimemizin anlamını değiştirmiyordu değil mi? Anlamını değiştirmeyen her şeyde o halde nelerimizdi? Çekim eklerimizdi. Anlamımız değişiyorsa da neydi? Yapım ekiydi. Bunu unutmuyoruz. Örneğin top, gül ve balonlar bakın. Aynı şekilde basit değil mi? Bakın hiçbir ek almamış, bu şekilde de basit olabilir. Balonlar dediğimizde de ne yapıyoruz? Kelimemizin kökü balon ama lerler çoğul eki gelse bile anlamımız değişiyor mu? Hayır. Aynı şekilde balonların çoğulunu düşünebiliyorum. Yine ne diyoruz? Çekim eki alsa bile basit diyoruz. Yapım eki alırsa ne yapıyoruz gençler? Türemiş sözcük diyeceğiz değil mi? Birazdan ele alalım. Ekler ve çeşitleri diyelim o halde. Çekim eklerimiz eklendikleri kökün veya gövdenin anlamında değişiklik yapmayan, sadece diğer sözcüklerde anlam ilişkisi sağlayan eklerdir. Evet, kaç ayırıyorduk? Fiil ya da diğer bir ismim eylem, bakın bunlara dikkat ediyoruz gençler. Çekim ekleri diyoruz ve isim, ad çekim ekleri diye ikiye ayırıyoruz. Şimdi basit kelimelere gelecek olursak sevgili gençler, bakın odun kelimemi ele aldım değil mi? Bakın oduna ya da odunu, odunlar, Dediğimde ne yapıyorum? Herhangi bir ek getirsem bile, örneğin odunu belirtme hali değil mi? Belirtme hal ekim. Oduna yönelme hal ekim. Odunlar dediğimde çekim eki alsa bile yine neyim? Basit kelimem değil mi?